Merhaba arkadaşlar, WoW haberlerine dair ikinci videom ile karşınızdayım. Bugün sizlere geçtiğimiz haftadan bu yana önemli gördüğüm iki içerik hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunlar Horrific Vision ve Player Housing sistemi. Player Housing tam olarak ne zaman gelecek belli değil ancak önümüzdeki expansion'a ait prepatch ile gelmesi bekleniyor. Horrific Vision'lar ise önümüzdeki reset olan yirmi bir Mayıs itibariyle retail ile oynanabilir olacak. Blizzard geçtiğimiz günlerde bir kısım WoW içerik üreticisiyle röportajlar yapıp onlara ev sistemini deneme fırsatı tanıdı. Daha sonra içerik üreticileri bu röportajların ve tecrübelerini paylaştıkları videolar yaptılar. Söz konusu videoları izlediğimde edindiğim içerik ve bilgilerden derlediklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Buna göre başlangıç olarak Alliance'lar Elven Forest temalı, Horde'lar ise Azshara temalı iki mahalleden birisine evlerini kurabilecekler. Ancak bu sizin Alliance karakterinize ayrı, Horde karakterinize ayrı ev kurmanıza engel olmayacak. Yani aslında iki tane evimiz olacak. Daha sonra ise başka mahallelerde, başka temalı mahallelerde eklenmesi mümkün. Örneğin Tauren, Mulgore temalı, örneğin Gnomeregan temalı Gnome mahallesi. Ev sahibi olmak için kura sistemi yok. Gold ile isteyen herkes satın alabilecek. Bu gold miktarı belirtilmedi şu aşamada ancak ben bunun elli K yüz K dolaylarında olabileceğini düşünüyorum. Evi bir kere satın aldıktan sonra tamamıyla bizim olacak. Kira sistemi yok. Subscription'ı bitmiş olsa dahi ev sistemi tıpkı bizim karakterlerimiz gibi bizim olmaya devam edecek. Ee, örneğin bırakıp oyuna ara verip geri döndüğünüzde karakterlerinizi geri bulduğunuz gibi ev, evinize geri bulabileceksiniz. Evin bakım masrafı veyahut da belli bir süre kullanılmaması halinde yıkılması gibi durumlar söz konusu değil. Ev sonsuza dek bizim olacak. Evimiz elli oyuncunun evini kurabileceği mahalle sisteminde yer alacak. Bu mahalleler de private ya da public şeklinde ikiye ayrılmakta. Private mahallelerde guildlerin yönetimini güçlendirecek bir sistem söz konusu diyebiliriz. Özellikle mahalle yöneticisi veyahut da mayor sistemi, oyla seçilebilecek bir mayor sistemi öngörülmekteymiş. Ev dekorasyonuna dair itemlere erişim olabildiğince kolay olacakmış. Dungeon loot'u, crafting, vendorlar ve çeşitli achievement'lerden gelen edinimler, kazanımların ödülü olarak da biz bu itemlere ulaşabilecekmişiz. Evlerimiz tüm Warband karakterlerine açık olacak. İsteyen örneğin Tauren Druid'inizin evine Troll Warrior'unuza erişebilecek. Evler ve mahalleler instant olacakmış. Instant zone'larda olacakmış. Dolayısıyla World Zone veyahut da yoğunluğun olduğu dönemlerdeki World lag'ını, dünyanın lag'ını evinizde ya da mahallenizde hissetmeyeceksiniz. Bu güzel bir şey. Mahalledeki oyuncuların evleri kalıcı olacak. Yani her seferinde random değil. Girdiğinizde loading veyahut da artık dergiler gibi loadingsiz de olabilir. Seamless sistem de olabilir. Mahallenizdeki kişiler ve sizin evinizin ait olduğu mahalle sabit. Sizin seçtiğiniz mahallede, seçtiğiniz konumda belirli bir yerde, her zaman belirli bir yerde olacakmış. Evler dışarıdan küçük görünebilirmiş ancak içeride göründüğünden daha büyük olacakmış. Bu da yaklaşık olarak şimdilik belirtilene göre on oda ve üç katlı ya da kimisi bir kuleden de bahsediyor. Bunu tam olarak idrak edemedim ben. Görmek lazım. P T R açıldığında etraflıca bilgimiz olacaktır. Evlerimizin dışında dekore edebilecekmişiz. Örneğin dışarıya bir süs havuzu veyahut da küçük bir bahçe koymamız söz konusu olabilecekmiş. Evin içinden koyduğumuz pencereler belki dışarıdan eş zamanlı olarak aynı ebatta görülebilir ama evin tabi içerinin daha yüksek olacağını baz alırsak bu mümkün olmayabilir. Belki de ayrı dizaynlar söz konusu olacaktır. Evlerimizin içerisinde merdiven, kolon, kiriş, tavan, taban, duvarlar ve kapılar koyabilecekmişiz. Bir şeyi yerin altına veya bir şeylerin içerisine yerleştirebilecekmişiz. Kestiğimiz bosslardan tropiler alıp onları evimize koyabilecekmişiz. Ev dizaynının içerisinde yer çekimi söz konusu değilmiş. İtemlerin istersek havada durmasına veya başka itemlerle, eşyalarla etkileşime girmesine sistem müsaade edecekmiş. Burada verilen örnek Karazhan vibe. Tamamıyla özgür bırakılmış oyuncular. İtemleri bir kata kadar küçültüp iki kata kadar büyütme durumu söz konusu olabilecekmiş. İtemlerin yerleştirilmesi freeform ve grid sistemi diye iki ayrı modda söz konusu olabilecekmiş. Freeform'da tahminimce mouse'u tutup istediğimiz eşyayı istediğimiz yere koyabileceğiz. Grid modunda ise tıpkı bizim şu anki retail default U I'ında olduğu gibi bazı çizgiler var ekranda ve biz onlara göre eşyaları koyacağız. Bazen belki magnet gibi birbirlerine yakın olacaklar, birbirleriyle birleşecekler. En azından bir paralel ve dikey çizgiler doğrultusunda neyi nereye koyabileceğimize dair yardımcı bir unsur olacaktır grid modu. Minecraft building'ine benzediği söylenmekte. Ev dekorasyonunun, ki buna ben kendimce çok özgürce ve yaratıcı olabileceği şeklinde yorum atabilirim. Ev için kullanılan mobilyalar ayrı bir collection tab'de yer alacakmış. Çantalarımızda olmayacak, çantalarımızda bulunmayacak. Tıpkı toylar gibi, tıpkı mountlar gibi. Bizim kazandığımız, edindiğimiz eşyalar evin dışındayken de collection tab'ten görülebilecek. Toplamda eve on bin item yerleştirme limiti olacakmış. Bu şimdiden öngörülen ve diğer ev sistemleri bulunan oyunlara göre en geniş item eşya sınırıymış. Burada tabii şunu belirtmemişler. Örneğin bir mum belki bir slotken ya da bir birimken bir masa beş birim olabilir. Dolayısıyla bir limitizasyon eşyaların miktarına göre böylelikle belirlenebilir. Ama on bin birim limiti, her itemin beş birim yer kapladığını bile düşünsek iki bin item demektir. iki bin masa demektir. Bu çok büyük bir miktar. Oyunculara verilen, tanınan bu özgürlük daha şu aşamada bile gayet dikkat çekmekte. Birçok oyuncunun hoşuna gideceği planlanmakta, düşünülmekte. Tıpkı mahallelerin olduğu gibi eşyaların ve evlerin temaları olacak. Bu temalar Horde Alliance Faction'ı, ardından race'lere göre örneğin Night Elf temalı, örneğin Blood Elf temalı, örneğin Tauren temalı, Orc temalı. Daha sonra ise class temalı olarak dizayn edilmekteymiş ve planlanmaktaymış. Örneğin Warrior'ların class hall'undan bazı itemları evde kullanmak mümkün olabileceği anlamına geldiği gibi druidic bir temada söz konusu olabilir. İtemlerin interactable olabileceği söylenmekte. Örneğin şöminenin ateşini açıp kapatabileceğiz. İstersek sandalyeye oturabileceğiz. Duvar ve zemin kaplamaları da keza itemlerden ayrı ırk ve class temalı olabilecekmiş. Örneğin zemindeki o taş istersek ork havasını yansıtabilecek taş kaplama, istersek de bir Night Elf'in ırkının özelliği olan ağaç kaplamaları daha yoğun bir şekilde kullanabileceğiz. Fun fact, Blizzard Shadowlands'tan beri housing üzerine çalışıyormuş. Mahallelerde seasonal ve holiday temaları olacakmış. Belki de eventlar. Blizzard developerları ev ve mahallelerin R P friendly olacağını, doğum günü partileri, düğünler, nightclub partileri düzenlenebilecek kalitede ve bunun mümkün kılacak dizaynda olacağını söylemektelermiş. Evimizin mahalledeki konumunu biz seçebilecekmişiz. Burada plot muhabbeti durumu söz konusu. Önce giden önce kapar mı olacak yoksa belli bir ücretlendirmeye mi dahil olacak? Bunu ileride göreceğiz. Housing sistemindeki item ve dekoratif eşyalar çoğunlukla free ve collectible olacakmış ancak shop'a bazı şimdiki shop'ta bulunan kozmetik ve transmog ürünleri gibi ürünlerin olabileceği söylenmekte. Kesinlikle forced to use olmayacakmış. Oyuncuların ev sistemine veya mahalle sistemine katılmasının zorunluluğu söz konusu olmayacakmış. Tercihe bağlı, istersek gideceğiz, istersek hiç gitmeyeceğiz. İstersek evimizi yedi yirmi dört kullanır olacağız, istersek hiç kullanmayacağız. Bazı flex itemlerin olacağı belirtiliyor. Bunlar raidlerden daha önce de bahsettiğimiz trophy'ler ve Mythic Plus başarımlarımıza dayalı trophy'ler. Blizzard'ın yirmi yıllık geçmişinden bu yana var olan birçok item evde eşya olarak kullanılabilecekmiş. Blizzard Vanilla'dan bu yana bazı eşyaların şu an tekrardan entegrasyonuna dair çalışma yürütmekteymiş. Garizonlar gibi bizi yalnızlığa itecek, kimsenin kimseye ziyaret etmediği bir sistem olmayacakmış. Eski dungeonlardan, eski raidlerden binlerce item olacakmış. Diğer oyuncular isterlerse belki sağ klik ile itemin nereden alındığını öğrenebileceklermiş. Ev dizaynı share edilebilmesi mümkün olabilir denmekte. Buna talent paylaşımı gibi bir durumdan bahsetmek mümkün. Evlerde ve mahallelerde auction house ya da banka olmaması planlanmaktaymış. Mailbox ya da Hearthstone kaydı söz konusu olabilir denmiş. Diğer oyunlarda mevcut olan ev sistemlerini inceleyip en güzel özellikleri derlemişler. Evergreen sistem olarak sürekli yenilik ve içerik ekleneceğini, oyunun kalıcı bir parçası olacağını belirtmekteler. Burada son olarak ben şunu da eklemek istiyorum. Tıpkı evin içerisindeki o dizaynın paylaşılması gibi, share edilmesi gibi, edilebilirliği gibi aynı zamanda örneğin evin içerisine girdiğimizde yapmış olduğumuz dizaynı design bir, design iki, design üç gibi loadout'lara da ekleyebilmemiz ve evi basit bir loading ile değiştirebilmemiz bence söz konusu olmalı. Çünkü Blood Elf'imizle girdiğimizde belki farklı bir tema hoşumuza giderken Tauren'le girdiğimizde o tema darlık verebilir. Bu yüzden de ayrı ayrı mahallelerde ayrı ayrı evler yerine bence evin loadout'u, tıpkı buna da gene talent sisteminden örnek vermek mümkün ya da default U I'de olduğu gibi, bizim Blizzard'ın retail'inde yer alan U I'de olduğu gibi farklı farklı dizaynlar yapıp bunları kaydedip daha sonra ister, istediğimizden istemiş olduğumuza geçmemiz bence söz konusu olabilmeli. Böylelikle bir kişinin Horde karakteriyle artık hangisiyle oynamaktaysa ona uygun kendi loadout'unu auto loading de olabilir. Tıpkı bu karakterlerin gear değiştirmesi gibi belli spec'e geçtiğinizde e, Daha önce kaydettiğiniz belli gear'ları giyinmekte, otomatik giyinmekte veyahut da manuel olabilir ama bence otomatik olan çok uyumlu, uygun olacaktır. Örneğin evime ben Tauren'imle girdiğimde içeride Tauren konseptli olan dizaynımı göreceğim. Blood Elf'imle girdiğimde Blood Elf'imle olan yapmış olduğum dizaynı göreceğim. Onu o karaktere bağladığımda o dizayn ona ait olmuş olacak. Bence bu sistem bu şekilde çok daha efektif ve kullanışlı olacaktır. Böylelikle bir evden ziyade isterse herkesin onlarca evi, ama tabii buna ne derece teknik imkandan bahsetmek mümkün onu bilmiyorum. Belki de sistemi zorlayıcı bir sistem de olabilir. Çünkü neticede binlerce item söz konusu. Her birisi belli bir alan kaplayacaktır Blizzard serverlarında. Geçelim Horrific Vision'lara. Yarın yani yirmi bir Mayıs tarihinde War Within Expansion'ında ana tema olan Xal'atath ve Void tehlikesine karşı bilgi edinmek amacıyla B F A zamanı gelen Horrific Vision'ları tekrar ziyaret edeceğiz. B F A'dan farklı olarak istediğimiz kadar girebileceğiz. Burada bir sınırımız yok. Bir gereksinimimiz de yok. Yeni currency Displaced Corrupted Memento. Bu normalde Horrific Vision içerisinde Corrupted Memento olarak edineceğimiz ama çıktığımızda da Displaced Corrupted Memento'ya dönüşecek olan currency. Ve aynı zamanda daha önce Titan Research olan şey ise Hourglass Research olarak değişmekte. İsmi değişmekte. Daha önce beş tane maske varken şimdi totalde sekiz tane maske olacak. Bu maskeler düşmanlara çeşitli güçler verirken bizi zorlayacak. Bize de daha fazla Corrupted Memento kazanmayı sağlayacak. Soridormi tıpkı Delve'de Bran'ın yaptığı gibi bize yardımcı olacak ve heal, D P S ya da tank şeklinde yanımıza dolaşacak. Biz ölürsek bizi restleyecek. Yeni bir upgrade sistemi gelmekte. Daha önce Titan Research olan şey şimdi Hourglass of Horrific Vision ve Vision Tribute şeklinde iki farklı sisteme ayrılmakta. Bunlar bizim sanity'lerimizi arttıracak. Memento'yu arttıracak. Ve daha önce Ashakama's Shroud of Resolve isimli Legendary Bag'i kullanıyorduk ama bu Horrific Vision'larda buna gerek duymayacağız. Totalde yüzde doksan Sanity Resistance sahibi olabileceğiz. Daha önce B F A'dan yüzde on daha fazlaymış ki bu daha da kolaylaştıracak bir şey. Horrific Vision'larda totalde on üç upgrade olacakmış. Research yaparak biz üç hafta içerisinde fulllememiz mümkün olan bir research ağacımız var. Echo of the N'Zoth'ları Displaced Corrupted Memento ile alıp bunlarla da upgrade'lerimizi yapabilecekmişiz. Vision of Tributes'te biz Horrific Vision yapıp da ilerleme, progress gerçekleştirdikçe bizi bufflayacak olan şey. Örneğin elitleri kestiğimizde daha fazla sanity'miz restore olacak. Horrific Vision'lardaki en büyük yenilik gelen daha önce Corruption sistemi olan oyunda oyuncuların güçlerini arttıran efektlerin artık kafalık enchantı olarak yer alması. Horrific Vision'larla açacak olduğumuz Corruption'lar daha önce olduğu gibi ama daha zayıf halleriyle karşımıza çıkmakta. Bunlardan Void Ritual bize secondary stat verecek belli süreliğine. Twisted Appendage single target vuran bir tentacle spawn olmasını sağlayacak. Gushing Wounds stacklenen bir dot bırakacak. Infinite Stars gene keza debuff efekti olan ve aynı zamanda direct damage vuran bir ability Proc'la. Echoing Void A O E vuran bir ability. Twilight Devastation'da A O E fakat bir line şeklinde vuran bir ability.
Daha çok bunu tanklar kullanmaktaydı. Sizin klasınıza en uygun olanın hangisi olduğunu ileriki zamanlarda daha net bir şekilde görmemiz mümkün olacaktır. Void Ritual bütün klaslar için e, efektif olan gibi görünmekte. Yine Horrific Vision'larda gelen en önemli yeniliklerden birisi Void Fire Death Cycle mount'u. Bu mount bir kısmı professional materyalleriyle, bir kısmı da bizim Horrific Vision'lardan edinecek olduğumuz malzemelerle craft edilecek bir mount. Ne kadar sürede tamamlayabileceğimiz hakkında net bir fikrim yok. İlk üç haftada da bunu tamamlamamız mümkün olabilir. Stormwind Horrific Vision'ındaki harita daha öncesinde olduğu gibi beş bölgeye ayrılmış vaziyette ve en güçlü olan moblar daha koyu, daha Void'in yoğun olduğu bölgelerde. Giriş bölgesi, son boss'un olduğu bölge, ardından da en zor olan kısımlar. Aynı zamanda Orgrimmar'da da böyle. Buradan zor bölgelerde daha çok sanity kaybedip daha fazla memento toplamamız mümkün olacak. Öte yandan şunu da belirtmekte fayda var. Horrific Vision'larda edinmiş olduğumuz Corrupted Memento'larla gene Horrific Vision'lara girmiş olduğumuz bölgede bulunan N P C'den Heroic Item seviyesinde itemları satın almamız söz konusu olabilecek. Hem Corrupted Enchant'ları hem de bu vendor Warband sistemine açık. Dolayısıyla mementolarımızı gönlümüzce altlarımızı cihirlemek için kullanabileceğiz. Twitch'te beni takip etmeyi, buradan da abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler, iyi günler dilerim.